Herkese günaydın ikinci günden. Ee, çadırları topluyoruz şimdi. Bisikletleri toparlıyoruz. Buradan Esenceköy'e gideceğiz. Hakan abi bizi kahvaltıya davet etti. Dün akşam on bir gibi falan geldi. Ee, onunla da tanıştık, e, görüştük. Ailesiyle geldi. <laughs> Çok güzel bir ailesi var. Dediğim gibi buradan şimdi toplanıp Esence Köyü'ne gideceğiz. Onların orada evi varmış. Orada bir kahvaltı yapacağız hep birlikte. Ondan sonra oradan biz yola koyulacağız tekrardan. Hedef bugün Bandırma olacak. Şimdi toparlanmaya devam. Bu da tamam. Her şeyi yavaş yavaş toparlıyoruz. Burada suluklar var. Burada zincir yağımız var. Böyle uzun sürüşe çıkmadan zincir yağı almakta fayda var. Çünkü toz, toprak falan, işte bisikletin halini görüyorsunuz ne halde.
Yalan.
Onu yalandan takıyorum ya. Yedek olsun diye aldım. Yolda bir şey olursa diye. Burada bisikletlere binmeyelim. Yolda lastikleri şey yap. Etrafını diken diken varsa onları bir elinle at. Sonra senin ağırlığınla patlar lastik. Halkımız yine her zamanki gibi her yere çöp atmakta başarılı yani. Evet, Kapanca Limanı'na elveda. Evet. Evet, birazdan ana yola bağlanacağız. Oradan Esenceköy'e doğru çevirmeye başlayacağız. Birazcık daha böyle bozuk yolumuz var şu anda. Tabii buralardan nasıl inecek bakalım. Evet, istikamet Esenceköy'e devam.
Günaydın. Ee, kahvaltıya gidiyoruz. O yüzden aşırı mutluyum. Özcan bu yola inersek daha hızlı gideceğimizi söyledi. Beni şaşırttı. Bozuk yolda devam etmeyelim dedi. Bu bir tık hoşuma gitti. Bakalım. Ama rotamızda bozuk yol aşırı var. Onun için biraz tedirginim ama yani yavaş geçeriz. Söylenirim falan bir şekilde biter. Günaydın.
Günaydın. <laughs> Sen ikinci günden çok güzel bir kafeye ulaştın bile.
Aynen. Nereye gidiyorsun? Markete mi çıktın?
Çöpümüzü yanımızda taşıyoruz.
Aynen.
Yani insanlar hep çöpünü atmış böyle. Tabii üzücü. Doğaya çöp atmamak lazım. İki buçuk kilometrelik bir yokuş çıkıyoruz. E, bitmesine bir yirmi kaldı. Ondan sonra aşağıya bir iniş olacak. Esence Köyü'ne doğru çevirmeye devam ediyoruz.
Bravo. Günaydın Hakan abi.
Dönüyorum ben bu tarafa gideceğim.
Tamam şimdi Tubi geliyor abi. Çok az kadar. Ay sıcak.
Nasıldı gece?
Güzeldi abi ya. Ben seviyorum orayı. Tubi de sonra zaten uyudu siz gittikten sonra. Ben biraz çok az takıldım. Ben de yattım ondan sonra.
Yolda gören durduruyor mu?
Abi şeyde daha Kapanca Limanı'ndan çıkmadan bir tane böyle arkadaş e, kuryeli falan, kurye gibi böyle. Ulan dedik ne, ne arıyor bu kurye burada, bu ne yapacak, kime ne geliyor? O işte hamak falan kurmak için ağaç arıyormuş. <laughs> Keyifçi yani. Bayramın kutlu olsun hanım. Elimi öpersen beş kağıt çalışır. <laughs> Beş kağıt. Ben şu çöpü atayım.
Aynen ha.
Yani bir yere kadar var.
Anladım.
Bir yerden sonra yok. Direkt yukarı çıkış vardı.
Anladım. Küçük köpüş.
Onlar bir şey yapmaz ama.
Bay bay, kendine iyi bak.
Gel oğlum. Çok memnun oldum tekrardan. Çok teşekkür ederim.
Abi kesenize bereket. Çok teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız. İyi yolculuklar.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Tamam yine geleyim.
Yine geliriz.
Tamam, geliriz.
<laughs>
Buradan
Görüşürüz.
Gideriz gideriz.
gidebilirsiniz değil mi? Sıkıntı yok.
Sorun yok.
Tamam.
Abi her şey için çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Zaman ayırdınız.
Çok memnun oldum Hakan abi.
Gerçekten ben de görüşürüz.
İstanbul'da görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah en kısa zamanda. İyi yolculuklar.
İyi, eyvallah abi, sağ ol. Dün Kapanca Limanı'na Hakan abi ve ailesi geldi. Ee, on bir gibi falan böyle bir yarım saat sohbet ettik, tanıştık. İyi ki de geldiler. Çok mutlu oldum onları tanıdığım için. Ee, YouTube'un böyle e, insanlar kazandırması e, beni çok mutlu ediyor. Çok büyük zenginlik benim için. Bir sonraki günde bizi kahvaltıya davet ettiler. Sağ olsunlar. E, Hakan abi ve ailesine tekrardan çok teşekkür ediyorum. E, çok güzel bir ailesi var. Çocukları çok tatlı. Bayıldım resmen. E, yeni bir dost kazandım. E, o şekilde görüyorum. İstanbul'da da Hakan abiyle görüşeceğiz tekrardan. Şimdi rotamıza girdik. Artık biraz çevirme zamanı. Buradan Kurşunlu sahilden e, Bandırma'ya e, rotamız devam edecek. Bakalım bugün neler yaşayacağız.
Araç gibi.
Neymiş Tuğba Hanım? Su içecekmiş. Özcü Bey onu yerine koyacakmış çantanın <laughs> arkasına. Vay arkadaş ya. Sen pedalla bebeğim birazcık.
<laughs> Dediğim. Tamam mı?
Hmm. Romantiklik anlayışımız. Ben su içeceğim, sen o suyu çantanın arkasına koyar mısın?
Öndekinden içemiyorum. Çamur içinde.
Rotada gözükmeyen ve Garmin'in hesaplayamadığı bir sürü yokuş var aşkım. O yüzden sekiz tane yokuş var olarak sakın kendini adapte etme.
Özcan arkadan geliyor. Biraz yavaş kaldı benim gücüme. Yani sıkıcı bir sürüş o yüzden benim için.
Evet, burada küçük bir Tubi yakaladım. Yine turuncu formasıyla yollarda.
Bu artık benim...
Semtte bir tek sende turuncu forma var. <laughs> Volkan abinin e, neden işte aşağıki yoldan gitmiyoruz, bak orada işte yokuş yokmuş dediği yol burası.
Aa.
Evet, biz daha geriden soldan gittik, oradan rüzgar güllerine tırmandık.
Ha. Aa. Hiç oradaymışız gibi hissetmedim.
Sen zaten rota, <laughs> senin kafa zaten yandı ilk günden.
Benim kafa gidiyor.
<laughs> Sen dördüncü gün falan var ya, çok harika olacaksın. <laughs> Biz daha önce yine bir bikepacking sürüşü yapmıştık yol bisikletleriyle. E, bu yola girmemiştik. Volkan abi hatta söylenmişti. İşte bir üst yoldan neden gidiyoruz, altta işte yokuş yok falan gibilerinden. Eğer o videoyu da izlemediyseniz sağ taraftan e, ulaşabilirsiniz. O da bayağı epey e, maceralı, keyifli bir sürüş olmuştu. Sanırsın ki <laughs> sprint atıyor arkadaş. Triplere bak. Evet, bir hayratta durduk, e, mola verdik. Tubi Hanım güneş kremi falan sürecek. Suları tazeleyeceğiz. Burada biraz besleniriz aynı zamanda da. İşte ondan sonra sürmeye devam edeceğiz. Asıl sürüş e, Bandırma'ya doğru yokuşların hepsinin bir arada olduğu yerde başlayacak aslında. Sıcağa da kalacağız. Yani bugün de Tubi için hoş bir gün olacak ama yani Tubi yine tabii ki e, işin şakası başarıyor yani. Bir sorun yok. Yani çatır çatır çıkıyor. Bir problem yok.
Ya sele tam doğru olmadığı için, doğru açıda olmadığı için sıkıntı yaşıyorum. O yüzden krem sürüyorum.
Hangisi benim?
Ne demek?
Bantlı mı bantsız mı?
Bantlı benim.
Küçük bir hayrat molamız tamamlandı. Kendimizi bir küçük tazeledik. Bir duş aldık. Öyle ellerimizi, bacaklarımızı falan yıkadık. O yapış yapış ter falan vücuttan uzaklaşınca bayağı bir insan rahatlıyor.
Çayın etrafından döndük. Sola, e, şimdi Kurşunlu sahile doğru devam ediyoruz. E, orada bir mola vereceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Erzaklarımızı yenileyeceğiz. Sonra bakir bir rotaya gireceğiz. Bir daha böyle bakkal çakkal falan olmayacak. Bandırmaya kadar öyle devam etmek zorunda kalacağız. O yüzden onu ayarlamak faydalı. Başladığımızdan beri ilk defa rüzgar arkamıza geçti. Şu anda otuz iki ile falan gidiyoruz. Bayağı heyecanlıyım. Gözlerim dolu. <laughs> Lan kafadan ese ese zaten bisiklette birçok şey var. Rüzgarı tutuyor. Bayağı bir durduruyor yani, böyle bisikleti gidemiyoruz. O yüzden yavaş sürdük bu zamana kadar. Longoz ormanlarının şu anda tam içindeyiz. Evet, mola yerimize epey yaklaştık. Sağ sol. Senin için çok zor bir şey bu tabii. Keyifler nasıl?
Keyifler ya biraz sele problemi var ya.
Devam ediyor.
Ya evet. Acılı geçiyor yani. Şeyi düşünüyorum mesela bikepacking yaptığımızda hiç yani hiç böyle problemim olmuyor.
Sele kaynaklı. Evet, beslenme zamanı. Yer fıstığı, muz, maden suyu, ceviz, hurma. Sularımızı tazeledik. Ekstra bir molaydı bu. Şimdi devam ediyoruz. Bayramdere'ye geldik. Yokuşlar başlamadan Tubi ile bir yemek molası verdik Bayramdere'de. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Köfte falan, kelle paça. Ondan sonra devam edeceğiz.
Değil mi? Ben yanıma bir şeyler alacağım. Vişne suyu falan.
Evet, öyle bir şeyler yapmak gerekiyor çünkü çok bakir olacak yollar. Benzin istasyonu falan o tarz şeyler yok.
Şimdi şeyimiz de yok.
Bandırmaya kadar yiyecek bir şey yok. Yani ona göre yanına bisküvi falan ya da muz, şeftali, meyve ne almak istiyorsan dayanıklı böyle.
Ne almak istiyorsun? Ya şöyle ekmek. Aa, buradaki ekmekleri alalım.
Olabilir.
Bir şey sürelim üstüne.
Olabilir. Buradan ekmek alabilirsen pekmez sürüp yiyebilirsin mesela. Öyle bir şey yapılabilir. Tam yokuşun var yolda bir başlangıçta hayrat var.
Su. Ne?
Ondan sonra bitiyor. Bir daha su da yok. Tamam, hadi afiyet olsun Tubi. Biraz şimdi beslen, sonra bunlar gerekli olacak. <laughs> Sağ ol abla. Vallahi güzel oluyor ya. Vallahi sizin de dondurmanız bak üç sene geçti. Ben tadını unutamadım. Bayramdere'de gömüp gömüp duruyorsun yiyecekleri içecekleri.
E ne yapayım?
Höşmerim, dondurma. Neymiş efendim? Ben bir iki top daha yiyeceğim.
<laughs> Yetmiyor. Ama şey, önümde çok yokuş var. Orada sana ne kadar az söylenirsem o kadar iyi.
Aşkım bana söylenmen çok umurumda değil benim. Ben sadece sürerim.
Tamam, ben kendi kameramı söylerim.
Sen kendi kamerana söyleneceksen söylen. Ben sonra evde editlerken bakarım onlara.
Aynen.
Ama şey şu ana kadar harika. Beklediğimden daha iyi. Sana o kadar güvenmiyormuşum ki ben sana.
Bana o kadar güvenmiyorsun ki rota konusunda, mola konusunda.
Hiç, hiç, aynen. Şu an yarın yüz elli kilometre ya.
Yarın biraz şey olacak. Yarın biraz iki yüz, yarın iki yüz var.
Yarın iki yüz yüz elli.
yüz elli mi yarın?
Aynen.
Tamam canım, o zaman sana hiçbir şey olmaz. Sağ olun. Afiyet olsun tabii. Bu yokuşlardan önce son atış.
Son.
<laughs> Bayramdere'de karnımızı doyurduk. Tatlımızı da yedik. Burada kervan dondurmacısı var. Höşmerimle beraber bayağı keyifli oluyor. Şeker ihtiyacımızı da tamamlamış olduk. Protein de aldık, karbonhidratı da aldık. Şimdi buradan Kurşunlu'ya doğru devam ediyoruz. Orada küçük bir son ihtiyaç molası. Çünkü ondan sonra Bandırma'ya kadar bakir bir rotaya gireceğiz. Hiçbir şekilde bir şey alınacak yer yok. Durumlar böyle. Güzel. kırk dereceyi severim. Kurşunlu'ya doğru devam ederken şöyle güzel bir sahil bizi karşılıyor. Evet, yokuşlar artık başladı. Sıcak da başladı. Tam zamanında çıkıyoruz. Nasıl kendimize daha çok eziyet ederiz? Özellikle o saatleri denk getiriyoruz diyebilirim. Evet. Tubi Hanım da geliyor. Kendi forması eskimesin diye benim turuncu formamı giymiş. Diyor ki aa diyor seninkini giymişim diyor. Bu bana biraz büyük diyor. Nasıl keyifler, iyi mi?
Ağlamıyorum.
Ağlamıyor musun? Bravo sana Tubi. Tam bir komandosun ya. Bakir rotaya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Kurşunlu son alışveriş noktası. Ondan sonra sadece eldeki imkanlarla devam etmek zorundayız. Bol olduğundan dolayı galiba.
Hı,
Çok da anladığım şeyler değil ama evet, var bir sıkıntı var ama yani evet.
Oğlum size iyi günler, iyi bayramlar.
İyi bayramlar amca. Evet, Selin'i şey yapacağız. Biraz arkasını kaldıracağız. Şimdi gel yardım et bakalım Tubi Hanım. Senin Selen'le biraz ilgilenelim. Çok kötü yapmamışız ayarı ama bak şey şöyle olması lazım yani. Daha biraz daha yukarıda olması lazım.
Hmm.
Öyle olduğunda popo kemiklerin daha rahat oturuyor falan filan. Dur, çek elini. Evet Tubi Hanım, bir de böyle denersin, tamam mı hanım?
Aynen yine şey yaparız.
Hizmetimiz sınırsızdır.
Bayramlar.
İyi bayramlar dostum. Evet, Kurşunlu'ya doğru devam ediyoruz. Ee, biraz su falan tazeledik. İşte Tubi meyve suyu falan kola bir şeyler içti. Yine bir şeyler yedi. Selesiyle ilgili bir sorun vardı. Onu yine bir ayarlamaya çalıştık. Böyle yeni fitler deniyoruz ki sele sorununu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Ne oldu? Küçük fırlama.
Tubi buradan gel. Ben sana kılavuz olayım.
Nasıl?
Kılavuz olayım sana. Beni takip et böyle yollarda. İşine yarar bayağı bir. Kurşunlu Mahallesi bitti. Bundan sonra full gravel, full bakir yollar. Şimdi ileride bir tane hayrat vardı. Ee, oradan ben sularımı tazeleyeceğim. Benim sularım bitti. Tubi marketten su içmek istiyormuş hanımefendi. İşi gücü trip. Biz doğal mineral peşindeyiz. Çünkü ben hastalandım. Bayağı bir ishal oldum. Ee, üç kere falan kustum. Muhtemelen içmiş olduğum bir hayrattaki su dokundu bana.
Yol kapalı ama e, biz deminden bir araba gitti, geri geldi. Jip.
Evet.
Gördünüz mü?
Yok.
Biz geçeriz derseniz çok ileride. İki tane heyelan olmuş. Birisinden geçmişler, jip geçmiş. Öbüründen jip geçememiş. Ama biz elimizle geçeriz derseniz bilmiyorum, ben görmedim.
Elle geçeriz diye düşünüyorum abi. En, en kötü ihtimal çadır var, kamp yapar. Bir gün sonra geri döneriz. Eğer çok ciddi bir heyelan varsa. Aynen abi. Teşekkür ederiz. Şimdi e, arkadaşlar az önce abiyle konuştuğumuz üzere ben zaten bundan biraz korkuyordum. Burada heyelan olursa yol falan kapanıyor. Çünkü bayağı bakir bir yere giriyoruz şu anda. Ondan dolayı e, işte heyelan olmuş iki yerde, bayağı ilerideymiş. Bir tanesinden jip geçebilmiş ama ikincisinden geçip geçmediği meçhul. E, herhalde çok büyük bir heyelan yoksa ellerimizde falan taşırız en kötü ihtimal, yani ne bileyim. Bakalım, bir maceraya gidiyoruz yine. <laughs> Şimdi bu hayrat tam böyle su doldurmak için. Ben buradan bir su dolduracağım. Ya böyle rotalarda çok böyle gidonu sağa sola oynatmadığın takdirde sonuçta lastikler kalın tutunur.
Aynen.
Kararsız kalmayacaksın. Yani M T B böyle kaymaz yani yol bisikleti gibi. Dümdüz gidebilirsin yani bozuk da olsa. Evet, geliştiriyorsun, eskisinden daha hakimsin M T B'ye.
Ay,
Bak görüyor musun yollar nasıl şey yapıyor.
ne?
Bak burada da heyelan olmuş. Kardeşim yol aşağıya düşmüş komple. Böyle değildi burası.
Şu su normalde çok akıyor bence kışın karlarda. Bütün ıvır zıvırları aşağı atıyor.
E olabilir tabii ki de. Nasıl ama manzara Tubi?
Ha, harika. Yani gerçekten manzara güzelse değiyor yani.
Zaten yoksa niye sefalet içerisine girelim ki?
Yani.
Yani böyle işte, yani diğer yer değişiyor falan. Hep bozuk yollar da var ama çok berbat değil.
<laughs> Ha, burada bayağı sıkıntı var. Mesela şurası gitse, şurası aşağı düşse bu yol bitti.
Geri döneceğim.
Hayır yani biz zaten geri döneceğiz de hani bitti yani, yol kullanıma kapandı yani. Şurası bak, şurası düşse yani yok yani, şey yok yani. Tolere edebileceğim başka bir seçenek yok.
Öyle yollara girdik ki artık isyan etmeyi de bıraktım. Kabul ettim artık, ne yapayım. Böyle bu en iyisi yani, elime kamera alabildiğim bir yol. Ama genel olarak daha kötü. Sabredelim bakalım.
Evet, o abinin söylemiş olduğu heyelan bölgesine geldik. Burada bayağı sağlam <laughs> heyelan olmuş ya, öyle böyle değil. Bayağı ortalık karışmış şöyle gördüğünüz gibi.